Kürt toplumu üzerinde, Kürt halkı üzerinde çok önemli bir etkisi var Sayin Öcalan'ın. Yani Sayin Öcalan'ın P K K üzerinde, örgüt üzerindeki rolünden daha önemlisi bence e, Kürt halkıyla kurmuş olduğu ilişkidir. Kürt halkının üzerinde bıraktığı izdir ki bu da e, şuradan kaynaklanıyor. Kürt toplumu e, için bir gelecek vaat ediyor. Yani bir e, gelecek kurgusu var. Diyor ki biz gelecekte şöyle şöyle demokratik bir yaşam kurabiliriz. E, kadınlarla erkekler eşit olabilir. İnsanlar doğaya saygılı olabilirler. İşte Türkler, Kürtler, Araplar yan yana farklı e, halklar olarak bir arada yaşayabilirler. Orta Doğu'da bir demokratik halklar e, birliği kurulabilir. Böylesine e, topluma e, gelecek perspektifi veren, demokratik bir yaşam konusunda umut yaratan, e, Kürt kadınlarıyla, Kürt toplumuyla, yoksullarıyla, e, farklı e, kimlikleriyle, inançlarıyla çok geniş bir çevrede e, bir e, gelecek umuduna işaret eden bir lider aslında. Yani onu sadece bir örgütün lideri olarak tanımlarsa e, devlet, buradan e, istediği sonuç çıkmaz. Çünkü Kürt sorunu sadece P K K'nın silahsızlanması sorunu değil. Kürt sorunu, Kürt halkının demokratik hak ve özgürlüklerine kavuşması, bu ülkede diğer bütün kimliklerle eşit haklar çerçevesinde yan yana barış içerisinde birlikte yaşayabilmesi ve demokratik bir yaşam kurması.
Ve tam da burada önemli bir rol oynadığını söylüyorsunuz.
Çözüm budur. Çözüm budur. Evet ve Öcalan burada önemli bir rol oynuyor ve ben bu konuda herkes aslında devlet de çok iyi biliyor ki Kürt halkı üzerinde çok çok önemli bir etkisi ve gücü var Sayin Öcalan.